Devam ediyoruz arkadaşlar. Buluyoruz. Bulmaya devam ediyoruz. Evet, keselim. Genelde çıntar veya mantar toplarken bıçakla kesmeye dikkat edelim. O zaman bir dahaki sefere kökü kalan yerde bir dahaki sefere çıkma ihtimali daha yüksek oluyor. Evet.
Neyse, uçarlar gibi çok seviyor. Araba oldu lan bu.
Biraz biraz sertlik bulmaya başladık. Ama şu bir gerçek, yeni çıkıyor. Bu bölgede yeni çıkıyor. Rakım 1450 civarlarındayız. Gezdiğimiz ortam böyle bir ortam. Çok güzel, nefis bir ortam. Böyle. Evet arkadaşlar, bir oymak daha denk getirdik. Çıntar oymağımız. Evet, görüyorsunuz. Çok aşırı beyaz mantar vardı. Tek tek bunları da bakarken aradan bunları da bulduk. Görüyorsunuz. Tertemiz ve taze. Şurada bir tane daha. Allah'ın bir nimeti. Şükürler olsun ki gayet güzel şekilde olduğu yerde de böyle bol şekilde oluyor. Görüyorsunuz. Bir taraftan da aramaya devam ediyoruz ki arkada kalmasın. Poşetimizi alalım. Bir içine dolduralım. Eminim ki bu bölgede daha hala var gerisi. Diğerlerinde zedelenmesin diye alayım, poşete katalım. Evet. Sadece çıntar olarak herhalde 1 kiloyu geçtik. Beyaz mantar ve şemsiye mantarlarımız da var.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bir bölgeye geldik gene. Şöyle bakıyoruz. Gördüğünüz gibi bunları bulmuştuk. Şurada var. Şurada var yanında.
O zaman burada da var.
Evet. Şurada var. Şurada iki. İki orada, iki orada. Şu anda 4.
Ben de burada var.
Bir tane de yan tarafta bulmuş. Bacanam. Kesmeye başladık. Evet. Görüyorsunuz ne kadar güzel bir görüntü. Mantar toplamayı seven insan için müthiş bir görüntü. Ha, sevmeyen de bu deli ne yapıyor der. Orası da önemli değil. Yapacak bir şey yok. Alalım mantarlarımıza. Havada hafif hafif çiseliyor. Çilemeye başladı. Eğer güzel bir yağmur yağarsa bu demek oluyor ki daha çok çıkacak ve daha çok olacak. Evet. Gördüğünüz gibi. Şu bir gerçek. Mantara gittiğin arkadaşların da mantar bulmayı çok iyi bilmesi lazım. Sağ olsunlar arkadaşlar hiç şey yapmadan direkt buluyorlar. Sağ olsunlar. Evet. Ben arkadan şu anda sadece topluyorum.
Bacanak orada var.
Evet. Görüyorsunuz. Oo. Burada 5-6 kadar olacak herhalde.
Bacanağım gel.
Üçlü.
Yukarıda var.
Evet. Hala burada da var, burada da var diyorlar. Bacanam bu işi biliyor canım. Gerçekten de bacanam bu işi biliyor. Yeri de o getirdi sağ olsun. Bakın aynı zamanda beyaz çıntarlar da var ya çevresinde. Karışık oluyor yani. Evet. Karışık şekilde. Çok güzel bir mantar. Burada en azından 8-10 tane oldu. Bu bölgede. Evet, kesmeye devam ediyoruz. Ve baya baya da büyümüş yani. Kısmetimizi verdi bugün. Bir taraftan da aramaya devam ediyorum tabii. Çevresine bakmaya devam ediyorum. Bunlar tek başına olan mantar değil.
Bu bölge gerçekten de verimli. Beraber arıyoruz. Beraber. Rüzgarın sesini duyuyorsunuz değil mi? Müthiş bir ortam. Güneş var. Hafif yağmur çiseliyor. Ben daha başka ne isteyeyim yani. Tam benim dediğim, gezmeyi sevdiğim ortam. Şuna bak. Meşe ağaçları, meşe çalıları, çam ağaçları içerisinde. Bakın havaya da ne kadar güzel bir ortam. Şuna bakın, bulutlar bile şekil. Böyle olduğu zaman hayatı sevgim en azından böyle hayatı sevgim ve mutluluğum artıyor. Ben masa başında çalışıyorum. Bir hafta boyunca sürekli kapalı alanda kalıp beklemek beni çıldırtıyor ama sonuçta ekmek parası, mecburen çalışacağız. Bakın bir kabartı gördüm. Açıyorum, ne olduğunu da bilmiyorum. Sünger mantarı dediğimiz sünger mantarlardan. Bunun olduğu bölgelerde çıntar oluyor. Ben de bakmaya devam ederim. Bak, beyaz mantarlarımız da var buralarda. Bunları almıyoruz artık. Sadece çıntarlar alıyoruz. Devam edeceğiz. 5-6 kadar bulduk. Onları da beraber toplayalım. Ondan sonra şey yapalım. Toplayalım. Gördüğünüz gibi taze taze. Çoğu arkadaşa diyorum Denizli denim. Ama benle inat ediyorlar. Yok çıkmadı. Sen nereden buluyorsun? Daha önceki yıllarda diye. Bakın yarım saat oldu topladığımız şu anda. Ve toplamaya devam ediyoruz. Dediğim gibi her zaman bu mantar bir çıktığı yerde bol şekilde oluyor. Ve gayet de <laughs> toplaması da zevkli olan bir mantar. Şöyle bakalım. Bakın görüyorsunuz. Hiç belirti vermemiş. Hafif bir kabartı var. Ama altını açtığımız zaman çıntar. Denizli'de 2-3 gün önce güzel bir yağış oldu. Bunun sayesinde de demek ki mantarlar, çıntarlar olduğu gibi çıkmış. Şöyle.
Evet. Bacanağım bir tane daha ben buldum diyor. Yavaş yavaş bakarak o tarafa doğru gidiyoruz.
Aşağıdan gel. Aşağıdan topla.
Evet. Görüyorsunuz. Gene sadece toplama işi bana kaldı. Bulma işini bacanağım yapıyor. Hey maşallah, şuna bir bakın arkadaşlar. Şuna bakın. Çıntar çıkmış mı diyen arkadaşlara duyurulur. 24 Ekim bugün. Çıntar çıkmış. Hem de nasıl çıkmış. Gördüğünüz gibi. Evet. Herhalde bu bir rekor. Vay bacanağım, sen bunu nasıl buldun böyle ya? Vay maşallah, bakın. Bakın arkadaşlar. Ele bakın, bir de çıntara bakın. Gör. İşte olay budur. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi çıntarlarımız baya baya büyümüşler. Ve gayet güzel olmuşlar. Evet. Ama taze. En güzel tarafı da o. Büyüse de kurtlanıp çürümemiş. Evet. Şöyle alalım bunları kovamıza. Şurada da var iki tane. Bakın.
Hocam burada da var. Bunları da çek.
Tamam, geliyorum. Evet. Şöyle. Görüyorsunuz. Bugün 24 Ekim. Bazı arkadaşlar sürekli geleceği geçen yıldan çektin sen bu videoları da inat ediyorlar ama değil. 2020'nin şeyinde. Evet. Vay. Maşallah.
Öyle yapılmaz.
Evet, şov yaptın bacanam ya. Bu ne? İşte bu.
Bak burada da var, onu unutma.
Evet.
O kestiğini bir daha kes bacım.
Keselim.
O kurtlanmış gibi acık.
Evet, bunlar bir bayağı bir şey yapmış. Yaşlanmış herhalde. Kurtlanmış. Artık onu ayıklayacağız. Başka çaresi yok.
Bunlar kendinden büyüyüp daha büyüyemeyeceğiz diye kurtlanmaya başlamışlar. Bakın. Şu görüntüye baksanız arkadaşlar ya. Görüyorsunuz. İşte bu. Bir bölgede bulduğun anda hemen kova doluyor. Devam edeceğiz. Şemsiye mantarı derseniz bayağı bir çıkmış. Şemsiye mantarlarını göstereyim ben size. Şöyle. Evet. Gel gel. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşımı çağırdım aynı zamanda. Baya baya hani şemsiye mantar çıkmış. Hiç boş dönmektense bakacağız. Ama şunu söyleyeyim. Çarşamba günü, geçtiğimiz çarşamba günü buraya çok güzel bir yağmur oldu. Sünger mantarı dediğimiz mantarlar var. Onlar çıkmış. Yeni yeni taze çıkıyor. Çıntar çıkması da muhtemelen bir görmesi gerekiyor. Güneş gördükten sonra hiç böyle çıkacak her yerde. Bu hafta sonu olmasa bile gelecek hafta eminim hava güneşli giderse bol şekilde toplarız. Ama bu gördüğünüz gibi buralarda şöyle göstereyim. Bayağı var. Geçmiş de olabilir Dezon da şurası dolu. Komple.
Bunlar yeni.
Bir bakalım. Şunları da al.
Aldım.
Hı. Şimdilik dolaşmaya ve toplamaya devam ediyoruz. Buralarda falan hep var Dezon da.
Burada da var.
Gördüğünüz gibi. Bu kadar çıntar bulsaydık herhalde bayağı bir sevinecek. Şurada gel bak.
Ha, şurada bir yerde gördüm de.
Şu bizim şey dediğimiz şemsiye mantar dediğimiz, gördüğünüz gibi üstü şeyli, böyle ne diyeyim, kıllı gibi bileziği geziyor. Gezen bileziği var. Ondan sonra lamel yapısı böyle ama bu biraz geçtiği için şey, ama tazeleri şöyle görüyorsunuz.
Tazelerini almak lazım.
Tazeleri burada. Şuna bir bak Dezon da şey yapacak olursan şey. Esas şurada var bak, büyük büyük. Bir de orayı göstereyim arkadaşlar size. Ondan sonra bakalım bulabileceğiz mi? Bunu da bilmiyorum da. Şöyle bence çoğu mantarcının hep görmek istediği bir şey. Şöyle göstereyim. Bakın. Şuradan başlıyor.
Gördüğünüz gibi evet. Devam ediyor. Devam ediyor ve böyle. Buraya birikmiş. Şöyle olmuş ve hani güzel de büyümüşler. En azından bu bölgede toplamamışlar bunu. Gezdiğimiz arazi böyle bir yer. Bakın. Yalçın buraya baksana bir. Şuradan şöyle sıralanmış. Evet arkadaşlar. Dağlardayız. Çıntar arıyoruz. Daha yeni geldik. Bakalım. Şimdi birkaç tane bulduk. Onu göstermek istiyorum. Bayağı 2 haftadır falan bulamıyorduk ama bugün şansımıza şimdilik bir iki tane bulduk. Bakın şöyle göstereyim ben size. Şu. Şu. Şöyle 3. Şöyle 4. Şöyle 5. Gördüğünüz gibi. Ama çok fazla büyümemiş. Havaya soğuk gittiğinden dolayı demek ki. Birkaç gündür güneş de oluyor. Onları şimdi toplayalım. Ondan sonra şeyimize devam edelim, avımıza. Şöyle alalım. Şu bir. Evet. Şöyle. Evet. Görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane burada oldu. Burada da var. Bu 6. Evet. Yeni çıkmış. Taze. Ama çok fazla büyümemiş. Taze de eminim ki çok güzel olur. Gördüğünüz gibi bu yabani mantarların böyle yanında oluyor. Sünger mantar diyoruz biz bunlara. Bunlarla beraber şey oluyor. Bunları alıyoruz. Artık bıçakla kesmek yerine önce toplayıp temiz.
Bu şekilde daha sağlıklı olduğunu söylüyorlar. Misel ağını böyle toplamamız her zaman iyi oluyormuş. Ben de ona göre kendimi revize etmeye çalışıyorum. Bulunduğumuz ortam böyle. Şu anda güneşe bakan ve güneşte sıcak olan yerlere bakıyoruz özellikle. 5 sefer. Bakalım kısmetimiz ne kadar bulabileceğiz mi? Devam edeceğiz.